Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarım Güç Birliği ile kooperatiflere destek olmaya devam ediyor.
Yaklaşık 41 kooperatifi bir güç birliği çatısı altında toplamış ve desteklemiş durumdayız. Desteklemeye de devam ediyoruz. Günümüzde artık üretimin kıymeti herkes tarafından bilinmekte. Bu çalışmaları yaparken günümüz ekonomik koşullarında zor durumda olan halkımızın da aslında bir nebze olsun üretime katılması ve katma değer yaratması, buradan da yine gelir elde ederek ülke ekonomisine, kent ekonomisine ve kendi ev ekonomisine katkı yapmasını hedefliyoruz. Bu çalışmaları yapan tüm kooperatif başkanlarıma, yönetimlerine, üyelerine huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Aras öncülüğünde hep beraber büyümeyi hedefliyoruz.
Büyükşehir Belediyesi arazilerini bize ekim imkanı sunuyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi bize inanılmaz destek verdi, güç verdi. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi kooperatifimize her yönüyle destek oluyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz. Bizlerle ilgilendi ve çok güzel imkanlar sağladıkları için.
Muğla Büyükşehir Belediyesi sayesinde çok güzel işler yapıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin bize yapmış olduğu bu katkılardan dolayı çok memnunuz.
Pazarlama konusunda özellikle Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin desteklerinden yararlanıyoruz.
Büyükşehir'imiz şükranımızı sunuyoruz. Hem kooperatifliğe daha güzel hem Muğla'mıza daha güzel şeyler katmaya devam edeceğiz.
Ahmet Aras Başkanımıza, Büyükşehir'e, bizlere verdiği destekten ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde ayakta duruyoruz.
Ön plana çıkmamız için kuruluşların desteklerine ihtiyacımız var. Ahmet Aras Başkanıma sonsuz teşekkürler.